Herkese yeniden merhabalar. Space Engineers'ta Core Systems e, büyük güncellemesi geldi. E, ben size şimdi onunla beraber tabii ki bir tane de D L C geldi. Şimdi ben size D L C içeriğini göstereceğim burada. Çünkü bu güncellemenin asıl olayı görsel bir şey yok. Tamamen ayarlar. E, yani atıyorum belli bir yenilikler eklenmiş, değişiklikler, değişiklikler eklenmiş. Daha doğrusu halihazırda kullandığımız atıyorum, atıyor, atıyorum. Sensör ayarları, işte tekerlek e, sertliği ayarları, ondan sonra ne bileyim başka ne var? Şunun ayarı, bunun ayarı gibi ekstra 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 ayarlar eklenmiş. Ya bunları görsel olarak gösterecek çok bir şey yok. Onları zaten bir e, bu videonun açıklamasında bu arada, ondan baştan söyleyeyim. Hiç beni beklemeden aç, e, videonun açıklamasını açıp oradan bakabilirsiniz. Ah, yani bayılıyorum şunların zamanlamalarına, bayılıyorum. Hoppa, evet. Videonun açıklamasında, e, onların en altında, açıklamanın en altında da şey var. E, fixler var. Orada bir tane link var. Linki tıklayarak bayağı bir düzeltme var. Bayağı bir problemi düzeltmişler. Onların çok uzun bir listesi var. Onlara link üzerinden Key'nin sitesinden bakabilirsiniz. Şimdi tabii ki hemen çıkar çıkmaz aldım bunu da. Dün canlı yayın vardı dün akşam. Ee, onu izlerken şey yaptım. Nasıl desem? Aldım zaten. Şimdi neler eklenmiş D L C ile? D L C ile kapılar eklendi. Sen ne diye geçiyor bunlar? Ortalanmış kapı. Okey. Kapı çeşitleri zaten vardı. Yani çok kapı kullanmayan birisi olarak. Ha, şu camlı kapı çok güzel ama şu ga-, camlı kapı herkesin bence hoşuna gitti. Çünkü arkayı görebiliyorsun ne var ne yok. Atıyorum bir şeyler patladı çatladı. Hiç oksijen değişimi yapmadan kullanıyorsanız tabii ki hava basıncını. Böyle buradan gelip buradan bakabilirsiniz. Ama otomatik yaptıysanız zaten buraya yaklaşınca kapı açılacaktır da neyse artık. Niye kapanmıyor? Aa, ayağım mı sıkıştı? Vay. Ayağım da sıkışabiliyormuş. Bu da var. Bir de böyle bir kapı var. Bu ortada. Ne ba-, bu başta ne bu başta. Bu ortada direkt. Bunlar uç kısımlarında. Bu camlısı, diğeri normali. Bu da yine ortada. Ee, ortada ortada. <laughs> Camlı kapı. Onun dışında hidrojen motoru, e, hidrojen motoru gelmiş. E, uzay temalı hidrojen motoru gelmiş. Yani şu pistonlar, şu pistonları gerçekten ne olduğunu bilmiyor musunuz? Gerçekten yani Pistonlar böyle tamam hareketli bir şey. İnsanlar ben de hareketli şeyleri seviyoruz. Tamam böyle şık şık hayır, onlar dönsün, bunlar böyle hareket etsin, bir şeyler olsun, tabii hepimiz seviyoruz. Ama şu şekilde hareket eden dışarıdaki bir pistonun kime ne faydası var? Keşke biraz da öyle şeyler yapsalar. Mesela pistonları kapalı bir kutuya koyup e, yanına cam olarak hani testlerde yapıyor ya YouTube'da bazı insanlar. Öyle bir şey yapsalar daha güzel olurdu bence. Hatta ateşlemeler falan olsaydı içinde böyle. Bu da yeni hidrojen motoru. Bunlar bu arada bunları bunu bu gösterdiklerimin hepsi üç dolar. <laughs> Tabii ki bu paketi aldırmak için önemli bir şey lazım. Ve yine yapmışlar tabii ki. Yani bu paketi normalde atıyorum kapılar olsa yani olsa da olur. Tamam, cam kapı güzeldi. Yani olsa da olur, olmasa da olur ya. Çok da önemli değil. Hidrojen motoru ben çok kullandığım bir şey değil zaten. Ee, çünkü aşırı tüketimi var. Muazzam tüketiyor. O da yani dedikten sonra adamlar bir anda bunu çıkartıyor şimdi. Kontrol istasyonuyla kontrol koltuğu ikisi de zaten aynı. Kokpit yerine geçen şeyler. Yani şimdi böyle bir şey koymuşken böyle bir şey koymuşken şimdi bu alınmaz mı? Ben bunu kullanacağım. Ben bunu kullanacağım. Ben bundan sonra bütün araçlarımda bunu kullanacağım. Şunların güzelliğine bakar mısın? Yani. Şimdi altlarında çok boşluk olmadığı için öyle çok anlamlı gözükmüyor ama aracın bunu altına koyacağım. Ben zaten o şekilde koyuyorum ya, aracın altına doğru koyuyorum ya. Ben bunları da açığa kendimi koyacağım. Taş toprak ne varsa çarpsın yüzüme diye. <laughs> Bunlar da böyle. Gelelim ne varmış? Jump Drive Type iki. Hiçbir farkı yok. Bildiğiniz Jump Drive ama daha şaşalısı, daha böyle. Yanarlı dönerlisi, daha ışıklısı. Bu da böyle. Yanarlı dönerli dedim ya. Zaten canlı yayında da bahsediyor. Yani onlar da yani çok iyi biliyorlar. Oyuncuların ne istediğini çok iyi biliyorlar. Kendi ağızlarıyla da söylüyorlar. Diyorlar ki yani oyuncular zaten böyle yanarlı dönerli şeyleri çok seviyorlar. Biz de seviyoruz diyorlar. O yüzden de böyle Jump Drive'ın model ikisi. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ee, sadece görsel olarak bunlar farklı şeyler. Space Engineers'ta işlevsel olan şeyler ücretsiz verilir. Yani on iki yıllık bir oyun olduğu için ve paraya ihtiyaçları olduğu için geliştirmek için on iki yıl çünkü. Hani belki D L C sevmeyenleri söylüyorum. Ee, düşün on iki yıl önce elli T L'ye almışsın bunu. otuz T L'ye, elli T L'ye almışsın. on iki yıl geçmiş ve adamlar hala orada belli bir grup insan bu oyunu yeni şeyler ekliyor. Yeni şeyler geliştirmeler yapıyor. Yani o yüzden de kişi kişiden kişiye değişir. Benim kendi fikrim. Ben bu oyunun devam etmesini istiyorum. O yüzden de alıyorum bunları. Bu aslında mantık sebep bu kadar net ve basit. Onlar da direkt kendi ağzıyla söylediler zaten şeyde. Yani D L C, D L C'ler alındığı için Space Engineers geliştirmeye devam edecek diyor. İleride ne olur bilemeyiz diyorlar. Ama şu anda hani ikinci oyun geliyor ya. Space Engineers'ın çıkarttığımız D L C'leri alındığı için geliştirilmeye devam edecek diyor. Onun bir final tarihi koyamayacağız diyor. Koyamıyoruz. Şu anda koyamayız diyorlar. Ma- şey sebep sonuç hani çok net aslında. O üç dolarlar onların devam etmesini sağlıyor. Bence okey. Çünkü bu oyundan başka yok. Bu oyunun bir de ikincisi geliyor. Bu iki, bu oyunlar yani. Bunlardan başka bu kadar detaylı bizim sevdiğimiz türde bir oyun yok. Çok daha absürt böyle manyak sayılar girdiğiniz neydi o roket oyunu falan var. Roket oyunu demeyeyim, yanlış olur. Unuttum işte, değişik bir yaratıksınız ya, böyle bayağı ince hesaplar falan. Var. Birkaç tane daha var da bu tam böyle kıvamında, tam kendi adıma konuşuyorum, ağzıma layık. Hidrojen Thrusters. Ee, şimdi bunun daha eski versiyonu. Hmm. Cyberpunk diye isim geliyor da değil. Neydi o? Rafiner, dur bakayım, rafineriden bulurum. Dur dur söylemem lazım. Heh, endüstriyel versiyonu vardı. Şimdi bu şey işte bilim kurgu. High tech, teknolojik şekli eklendi D L C ile tabii ki. Yanında bir tane tabii ki tatlı olsun diye güzelce bir ateş eklemişler çıktısına ve bu ateş zarar veriyor bu arada. E tabii ki bak şimdi ben bunu gördüm. D L C'yi zaten ben alacağım yani. Ben her türlü çıkan bütün D L C'lerini alacağım. Birinde ikisin, iki çıkmaya başlayınca da. <clears throat> Çünkü ben yani destekliyorum. Bu devam etsinler geliştirmeye. Bu benim şey oyunum. Hani arada başka oyunlar oynarsın ya, açarsın açarsın. Hani başka bir şey oynarsın. Yeni bir şey çıkar, onu oynarsın. Belli sürelerle belli oyunları oynayıp geri döndüğüm nokta bu benim. Hani dönüp dolaşıp geleceğim yer. <laughs> Ee, şimdi sırf bu yüzden mesela ben hidrojen iticileri bol bol buz toplayıp hidrojen iticileri de kullanacağım normal oyunumda. Çünkü çok güzel gözüküyor. Ben bunu oyunumda kullanmak istiyorum. Büyüğü küçüğü yeni ayaklar eklendi. Ee, arkaya doğru uzanmıyor. Bunun güzel tarafı o. Bunun arkasına normalde ayakların arkasına bir şey koyamıyordunuz. O, onu düşünerek yapmışlar bunu. Tabii ki detaylı metaylı gayet güzel bir D L C olduğu için. Şey gelmiş. Ayak. Bayağı sağlam gözüküyor. Hareket ediyor mu bilmiyorum ama. Hareket edecek gibi duruyor da. Önceki ayak hareket ediyor muydu? Etmiyordu değil mi? Bilmiyorum. Denemedim onu. Neyse şimdi denemeyelim. Tamam, okey. Bir niyetlendim de.
Bunları böyle koyduğum için ne olduğu çok anlaşılmıyor. Bunlar ışık, koridor ışığı. Böyle aşağıya değil, böyle yukarı koyacaksınız bunları. Koridor ışığı eklendi. Tam kutu, yarım kutu. Ee, yarım kutu arkada duran. Bak kutunun büyüklüğüne bak. Bu da aynısının önde duranı. Yani alt kat, üst kat nereye koyuyorsanız ona göre işte bunu veya bunu kullanırsınız. Yarım kutu kullanacaksınız. Bir de bir sürü yuvarlak, yuvarlatılmış blok eklendi. Bunlar da oyunda çok uzun zaman önce olması gereken bir şey ama D L C ile geldi. Ne yapalım? Bunları özellikle neye de kullanırsın biliyor musun? Hinge'in yanına cuk oturur bunlar bak. Otur. Herhalde onu düşünmüşlerdir ya. Dur bakayım. Aynen. Böylelikle hinge'i koruyabilirsin. Böylelikle hinge'i koruyacak şeyler yapabilirsin. Evet. Gel bakayım buraya. Şunu deneyeceğim bir dakika. O önemli çünkü. Hinge'in üstündekilere çarpmayacak bir şey, bir parça yoktu. Bu galiba onu çözüyor. Ee, gel bakayım buraya. Dudut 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 dudut. Dudut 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 dudut. Aynen. Okey. Hinge'in üstündeki parçaya çarpmadan öndeki parçaya çarptı ama. Heh. Aynen. Tamam. Tamam, bu blok sayesinde mesela hinge'ler artık okey. Hinge'leri daha güvende tutabiliriz. Kütür kütür yandan vuramazlar hinge'leri. Üstündekiyle şey yapmıyor. Buna göre yapmışlar, evet. Nice. Evet, bu şekilde. Ee, buraya gelelim. Aynı blokların küçükleri. Küçük kapılar oyunda var mıydı? Aklıma ilk gelen soru o. Küçük kapı, küçük bloklara kapı var mıydı? Hiç yapmadığım için küçük, yani küçük bloklardan içinde yürüyebileceğin bir alet yapman lazım ki kapıyı şey yap. Kapı lazım olsun. Hiç hatırlamıyorum. Aynısının küçük bloklusu işte. Ee, hidrojen motoru. İyi, okey. Bir şeyler yapmışlar işte.
Güzel, tatlı olmuş. Kokpitler yine küçük bloğun. Bunu çok korktum şeye koymayacaklar diye küçük bloğu ama küçük bloğa da koymuşlar. Ben bundan sonra benim bundan sonra kullanacağım kokpitler bunlar. Büyük büyük küçük blok fark etmez yani. Bu yani benim şeyim, olayım bu bundan sonra. O ne ya? Herhalde hareketli değildir o ya. Dur bakayım. Bunu görmemiştim şurayı. Sanmıyorum ya. Neyse. Yani sonuçta her yere açık. Muazzam bir görüş açısı var. Ön, ön tarafını aracınızın camdan yaparsanız. Aa, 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 bunları açmamışım. Ey, ay bunları açmamışım derken ben bunlara tüp bağladım mı? Tüp bağladım mı ben bunlara? Hah, bağlamadım ki. Hmm. Her işim yarım, her işim. Yani hadi oğlum geç şuraya. Bakayım bunların da ateşi aynı mı onu görmek istiyorum. Bu arada ha, bir büyük bir de küçük var. Aa! Evet, yaparken fikir değiştirdim. Okey, aynı. Aynen bak güzel yapmış adi herifler. Bu arada bir şeyler daha anlatacağım tabii ki, sadece bunlar değil. Bu da küçük bloğun ayağı. Güzel gözüküyor ya. Yani şu odaklandıkları nokta şu. Arkasına bir şey konulmuyordu ya. Artık konuluyor. Yine o büyük bloklarda olanın aynısı. Nın küçük versiyonları, küçük blokları da var burada. D L C içeriği bunlardan ibaret. Bunlara ek olarak şu anda aklıma geldi. Ee, Apex'i aldıysanız daha önceden Apex'e, Apex'in içine ekleniyor bu D L C ile beraber. Yatak. Bildiğiniz yatak. A, pardon bu değil. Bu şey, e, bu ücretsiz. Bu güncellemeyle zaten hepinizde var. Bu D L C almasanız da var. Pardon. Bedava yatak. Free bed. <laughs> Doğru, free bed diye geçiyor. Tamam tamam. Bu şey güncellemeyle beraber herkese geldi zaten. D L C'niz olmasa da. Şey farklıydı. Ee, nerede o? Bunun içinde midir? Eğer ki elinizde Apex varsa bir önceki güncelleme.
Burada mıydı? Yok, bunlar da değil. Bu, bu pipe değildi. Başka pipe'tı. Eğer elinizde Apex varsa of, onu nasıl bulacağım ki ben şimdi? Şu ince şeyler var ya, böyle ince borular. Kablo gibi. Apex'in içinde gelmişti. Dur bakayım, şuradan bulur muyuz? Vallahi buldum. Okey, bu. Bak, Apex'in içine eklendi zaten. Bu D L C'yi aldığınızda Apex'in içine şu ince boruların ışıklı versiyonu ekleniyor. Bir de ek olarak onu söylemedim. Normal şu borular vardı yukarı aşağı sağa sola böyle çeşitli böyle döşeyebileceğiniz. İşlevi yok. Tamamen süs. Bunlara şu ışık blokları da eklendi. Işıklı boru da eklendi. Ondan sonra yatağı söyledik, onu söyledik. Buradaki içeriklere baktık. Tamam. Yani olay bunlardan ibaret. Düşünüyorum başka ne var. Bu arada benim merak ettiğim bir konuyu da cevapladılar. Ben diyordum ya, Space Engineers ikiye iki için geliştirilen ne varsa bunları bire ekleyecekler. Dün yayında dediler ki yani şey gibi konuşuyor Marek. İkisi sanki farklı firmaymış gibi konuşuyor. bir ve iki. Diyor ki birbirlerinden bir şey çalabilirler diyor. Yani onunla ilgili benim için bir problem yok diyor. Ee, daha yenilikçi, daha güzel çözümler bulduğu zaman iki de birden alabilir, bir de ikiden alabilir. Bunu yapabilir. İki ekip de bunu yapabilir. Bu benim için bir problem değil diyor. E tamam, zaten mantıklı olan da o. E, Marek de o konuda sıkıntı sorun çıkartmıyormuş. Yani ikide iki geliştirildiği için aslında odak iki. Diğeri çünkü on iki yıllık oyun. Ee, ikide yeni fikirler, bire adapte edilebilecek yeni fikirler geldiği zaman bunu bire de ekleyecekler. Bu okey. Bu zaten benim tahmin ettiğim şeydi. Marek de dün onayladı. Bununla beraber üç ay sonra büyük bir güncelleme daha geliyor. üç ay sonra ekonomi güncellemesi geliyor. Ee, orada da muhtemelen yine bir tane daha şey gelecektir. D L C gelecektir. Böyle üç ay üç ay okey. Yani üç, benim vereceğim üç dolarla e, Keen Software Space Engineers biri geliştirmeye devam edecekse ben okeyim buna bu arada. Yani gayet okeyim. Okey, bunlar. Bunlar bunlar. Şimdi şey, bir yandan şeyi düşünüyorum. Hani başka önemli konuştukları arasında önemli bir şey var mıydı? Bayağı bir şey konuştular da. Yani okey. Önemli, önemli başlıklar bunlardı ya. Çünkü hani aklımda kaldığına göre bunlar önemlidir. <laughs> Şimdi bir dur bakayım şuradan. Hop. Hiç, hiç kesmeden biçmeden biliyorsunuz. Bende edit, edit bende yok. Şimdi bu şimdi göstereceklerim videonun açıklamasında var zaten. Ee, Okey. Şimdi neler olmuş? Tarım kutularında ekim ve hasat için etkileşimler sadeleştirildi. Daha kolay e, topla, hemen daha tıkla hemen toplayıp ekebiliyorsunuz. Daha kolaylaştırılmış o iş. Space Engineers oyununda buna gerek var mıydı bilmiyorum da talep varmış herhalde. Yani sonuçta iki tane makine koyuyorsun. Biri topluyor belli aralıklarla, şey aşağıdan sürekli su veriyorsun. Başka makinede belli aralıkla topluyor bu. Yani niye elimle toplayayım ama belki en başında hani birkaç kere yapmanız gerekiyorsa, ben de yani en başında yapmıştım ya, yosun topluyordum. Onun içindir belki. Birkaç, birçok blok için ha, şey eklendi tabii ki, bak yeni değer ayarları eklenmiş. Bir dakika bak. Burada benim kafama çok büyük şeyler takıldı. Çok büyük problemler var burada. Antenler, e, beacons, işte işaretçiler, ondan sonra jump drive, e, sensörler, gravity generator, yer çekimi üretici, üretici, üretici. Eminim öyledir. Özel taret kontrolcüsü. Ya mesela bak sensör. Ön alt sağ sol ileri geri ayarla. Ya bu, bu zaten yok mu? Daha hani hepsine bakmayacağım şimdi, ben bunları bakacağım. Okey, çok uzatmayacağım da. Yani benim zaten bildiğim, kullandığım, sen ö diye bir şey yok. Sen sor. Sen sor ben söyleyeyim. <laughs> Gel bakayım. Ee, bak şimdi sensoru ben söylemek için koydum. <laughs> Yani bunlar zaten var olan şeyler. E tamam bak şunlar zaten var. Bu arada oyunun güncellenmemiş hali değil bu işte. Aldık güncelleme. Her şey var şu anda. Bu arada bu güncellemeler şimdi o gösterdim ya not defteri. Onlar herkese geldi. Benim burada gösterdiğim parçalar D L C sadece. <coughs> Bunlar zaten var. Ne mesafesi mi uzadı? Bunlar yok muydu? Ben bu şeyi anlamadım yani. Önceden de vardı bunlar. Niye bu şeyin açıklamasına konulmuş? Nedir onun adı? Ee, güncelleme açıklamasına konulmuş. Bu arada açıklamanın en altında ya da en üstüne şey de koyacağım. Buradan orijinaline bakabilirsiniz gidip. Ya şeyi anlamadım işte. Yeni ne var? Ha şu. Özel Custom Turret Controller. Bunda hızlanma değil. Onu da yanlış yazmışım. İvmelenme. Hı. Gel bakayım buraya.
Bu yeni mesela. Okey. İvmelenme yeni. Bu arada ilk defa ben de sizinle bakıyorum. Aklıma takılmıştı. Kayıtta bunları konuşalım istedim yani. Ee, elevation, azimuth, kamera, velocity multiplier. Ha tamam işte. Ha, angle deviation bu. Ha. İvmelenme okey. Ne kadar hızlı ivmelensin. Eğer ki bu e, vuracağı hedef buradaki değerden daha hızlı hareket ediyorsa ona hiç uğraşmayacak. Dönmeye çalışmayacak. Tamam, bu yeni. Ama yani bilmiyorum, bunlar zaten var olan şeyleri yazmışlar. Belki de ne bileyim şeyde yok muydu? Xbox'tan oynayanlar da yok muydu? Belki de o, o konu muhabbet odur yani. Jiroskoplar, tekerlek süspansiyonları, hız sınırını ayarla bak. Bak. Oğlum biz teker ben tekerlek kullanıyorum. Ve hız sınırı zaten var olan bir şey. Koy şuraya. Yani daha şurada yeni seri yapıyoruz. Onda hız sınırı ay- ayarı var. Mesela niye bunları buraya yazdılar? Friction, speed limit. Tamam, bu zaten var. Speed limit zaten var. Bana mı önceden gönderildi de ben mi biliyorum? Sizde yok muydu mesela bundan? Dün akşamdı. Dün akşam güncelleme gönderildi. İki gün önce sizde bu yok muydu mesela? Kimse öyle bir şeyden bahsetmedi. Ben elli kere tekerlek ayarı yaptım şeyde. Ee, seride, bu seride, devam ettiğimiz seride. Kimse bana aa bende speed limit ayarı yok demedi. Hani bana da göndermiş olamazlar. Yok öyle bir şey. Niye bunu buraya yazdılar peki? Bilmiyorum. Bu garip geldi bana. Garip geldi, ne diyeyim. Peki başka joystick desteği daha geçen gün birisi sormuştu bana e, yorumlarda. Sadece P C'de, sadece Steam için e, temel düzeyde geldi şu anda. Muhtemelen üç ay, üç ay sonraki ekonomi güncellemesinde şey olacak.
Ee, aktif olarak çalışıyorlar. Belki o kadar bile sürmez. Belki bir iki haftada sonra da gönderebilirler. Ee, daha detaylı bir joystick desteği yapıyorlarmış şu anda. Onu şey yapacaklarmış. Bu öncüsüymüş. Temel şeyleri yapabildiğiniz e, öncü güncellemeymiş bu. Ondan sonra Jump Drive şarj gösteri artık kokpit araç çubuklarında gösteriliyor. Tıpkı silahların şarj olma ve yeniden doldurma. Okey. Projektör bloklarının eksik blokları işaretli özelliği geliştirildi. Bu seçenek artık herhangi bir zamanda açılabiliyor. Projeksiyon inşa edilirken sıfırlanmasını önleyen bir seçenek de vardı mesela. Bilmiyorum. Ya ekipte birilerinin kafası sulandı, ya ekibin kafası sulandı, ya benim kafam sulu. Bilmiyorum yani. Bu bazı şeyler çok garip geldi bana. Projektör bloklarında bitmemiş blokları işaretli özelliği geliştirdi. Artık hasar almış blokları da gösterebiliyor. Bu benim dikkatimi çekti. Bir süredir zaten var olan bir şeydi. Ya da belki de şöyle bir şey var. Ama yo. Belki de küçük küçük bu güncellemeleri attılar yaptıkça. Şimdi toplu olarak bize şey yapıyorlar diyeceğim de. Zaten vardı. Var. Hep vardı yani. Neyse. Menteşe, rotor ve pistonların dayanıklılığı arttırıldı. Çok teşekkür ediyoruz hep beraber. Bütün komünite adına teşekkür ediyorum size. Bu önemli bir şey işte. Ne kadar arttırıldığını oyunda göreceğiz. <laughs> Seride göreceğiz. Ee, Build Planner kütle aktarımı iyileştirdi. Yiyecek ve sarf malzeme dahil, dahil olmak üzere çeşitli eşyaları taşırken daha akıcı bir deneyim sağlanıyor. Nasıl görebilirim ki bunu? Nasıl görebilirim bunu? Sen ne hidrojen motorusun değil mi? Aha. Aa bak. Yanma gaz işareti. Neler atı içine neler koyabileceğini bak, sınırlı. Yatağın içine datapad'i, para ve personel eşyalar koyabilirsin diyor. Buraya sadece hidrojen şişeleri koyabilirsin diyor. Ha, okey. Şeyler limitlenmiş. Aslında çok da iyi bir şey değil bu. Artık her şey her e, cihazın içine koyabileceğin malzemeler sınırlı. Belli şeyler yani. Her şeyin yeri belli. E, düzen gelmiş, güzel. Ama ben acil durumlarda her şeyi sağa sola atmayı sevdiğim için benim için çok da güzel bir haber değil. Peki rafineride ne yazıyor? Rafineriye sadece maden mi atacağız?
Evet, madenler. Bu zaten böyleydi galiba. Bunlar böyleydi diye hatırlıyorum. Okey. Yani bir tık düzen getirmiş ama bunu tam olarak anlamak için oyuna deneyimlememiz lazım. Bu şey bir şey değil yani. Öyle bakıp da söyleyeceğimiz bir şey değil. Conveyor sorter bloklarına yeni eşya kategorileri eklendi. Yiyecek ve sarf malzemeleri. Okey. Buna bakmaya gerek yok zaten. Özel ve filtrelenmiş envanter alanları için yeni geliştirilmiş açıklama kutuları, ikonlar eklendi. Ona baktık şimdi. Boş survival dünyalarına tohum karıştırma, seed shuffling eklendi. Böylece yeni oyunlarda asteroid ve prosedürler doğum noktaları konumu değişiyor. Fuck, yeni oyunlarda mı? Siz yapmayın bari. O iki H iki jeneratörleri, generatörleri <laughs> ve sulama sistemlerinin kontrol panelinin üretim çıktısı gösterimleri. Hadi bakalım. Çevrim dışı o multiplayer için, benimle alakası yok. Okey, böyle. Şimdi bunlar e, yapılan değişiklikler, yeni eklenen şeyler. Bunlara ek olarak böyle upuzun bir fix listesi var. Bug fix listesi. O da zaten e, videonun açıklamasını, ona da bakmak isteyen oradan sayfanın altına doğru inip orada fixlere bakabilir. Bayağı bir düzeltme yapmışlar. Pistonlar, hareketli parçaları böyle ard arda koyduğunda dıngırı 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 yapmamasını çözdülerse, bakmadım çünkü fixlere. Nasıl olsa oynuyoruz, anlarız yani ne düzelmiş ne düzelmemiş. Umarım onu da düzeltmişlerdir ya da bir iyileştirme yapmışlardır. Çünkü bu oyunun en can alıcı noktalarından bir tanesi hareketli parçaları. Gerçekçi fizikle beraber. Ve hani üst üste çok fazla koyduğun zaman böyle bir dans etmeye başlıyor. Bir daha durduramıyorsun. Ondan ümit yok yani, bitiyor. Umarım onu da çözmüşlerdir diyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, olur olmadık her yerde paylaşmayı unutmayalım. Bye.